Sonunda hayalim gerçek oluyor. Artık hem karada hem denizde hem de havada giden toplu taşıma araçları ayakta yolcu alabilecek. Hayalim de zaten üçünde de ayakta yolculuk yapmaktı. Bir tek hava kalmıştı. Artık o da olacak. Tabii ki bu hayalim bir şaka ama ayakta uçakta yolculuk yapabilmek şaka değil. Bu gördüğünüz oturmuş gibi yapabileceğiniz uçak koltukları iki bin yirmi altı yılında çıkabilir. Düşük maliyetli havayolu şirketlerinin bazıları daha çok yolcu alabilmek için ekonomi biletlerini bu şekilde koltuklarla değiştirmeyi düşünüyormuş. Aslında aralardaki boşluklara direkt ayakta yolcu alsalar, pilot da arada bazen arkaya doğru ilerleyeyim diye anons yapsa çok daha güzel olur. Şaka bir yana adamların yaptığı matematiğe göre bu koltukların bizim iyiliğimiz için olduğunu söylüyorlar. Şimdi koltuklar bu şekilde değiştiği zaman yüzde yirmi daha fazla yolcu alacak. Ağırlık da yüzde elli azalacak. Bunu da fazla yolcuyla dengeleyecekler. Ve tabii bu koltukların imalatı da daha ucuz. Ve tüm bu faktörleri birleştirdiğimiz zaman da bizim için bu uçak biletleri bir beş euro arası ucuzlamış olacak. Bu havayolu şirketlerine gerçekten bizi düşündükleri için çok teşekkür ediyorum. Hatta bu koltuklardaki o yalancı oturma kısmına da gerek yoktu. Biz de yaslanırdık yastıklara. O kadar kasmanıza gerek yoktu. Ama zaten bu koltuklar ancak kısa süreli uçuşlar için olabilir. Çünkü güvenlik kuralları diye bir şey var. Ya burada adam göstermek için oturmaya çalışıyor, ne kadar zorlanıyor. Sizce bu mantıklı bir şey mi gerçekten? Peki asıl soru şu. Sırf ucuz diye sen bu ayakta uçağa biner miydin? Ayrıca